Güzel bir günden hepinize selamlar sevgiler kıymetli takipçilerim. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her zamanki gibi çok pratik bir tarif paylaşacağım. Saatlerce zaman harcamadan, tek tek uğraşmadan kolayca tepside içli köfte hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz tüm ayrıntılara sahip olabilirsiniz. Hepinize keyifli seyirler. Öncelikle uygun bir kabın içerisine üç su bardağı ince bulgur ekliyorum. Ardından üzerine üç su bardağı kaynar su ilave edip bulguru karıştırdıktan sonra üzerine temiz bir kapak kapatarak yirmi dakika beklemeye alacağım. Bu arada tarifimde kullandığım su bardağımın ölçüsü iki yüz elli milimdir. Diğer yandan içli köftemizin iç harcını hazırlayalım. Genişçe bir tavaya dört yüz gram kıymayı alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağımın ölçüsü yüz yirmi beş milimdir. Ardından kavurma işlemine başlıyorum. Bu aşamada tavamızın kapağını kapatmıyoruz. Kıymaların tane tane olması için devamlı ezerek kavurmaya devam edelim. Yeni gelen takipçilerim için şunu da hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yaklaşık on beş dakika kıymayı bu şekilde kavurdum. Şimdi içerisine küp küp doğramış olduğum bir adet kuru soğanı ekliyorum. Kavurmaya aynı şekilde devam edeceğim.
Soğanlar pembeleştikten sonra içerisine baharatlarını ekleyelim. Ben bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Acıyı fazla sevenler baharat miktarını artırabilir. Baharatları da karıştırdıktan sonra lezzetine lezzet katmak için bir su bardağı iri çekilmiş ceviz içini de ekliyorum. beş dakika bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Son olarak ince doğranmış maydanozları da iç harcıma ekliyorum ve altını kapatarak kenara alıyorum. Güzelce şişen bulgurları geniş bir tepsiye boşaltıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Ardından bir su bardağı irmik ekliyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Son olarak dört yemek kaşığı unu da ekledikten sonra yoğurma aşamasına geçeceğim. Aslında bu tarifi hazırlamak oldukça kolay. Sadece hamurunu yoğurmak biraz zaman alıyor. Eğer hamur yoğurma makineniz varsa çok daha kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Tüm malzemeleri elimle yoğurarak homojen bir kıvama getiriyorum. Ardından kontrollü bir şekilde bir su bardağı kaynar suyu yavaş yavaş ilave ederek hamurumu yarım saat boyunca yoğuracağım. Bu süre sizler için biraz uzun gelebilir ama güzel kıvamda bir içli köfte yemek istiyorsanız bu aşamalara özen göstermeniz gerekiyor. Unutmayın ki her hamur ne kadar uzun yoğrulursa o kadar verimli sonuç alınır. Aynı içli köftenin hamuru da o şekilde yoğurdukça muhteşem bir kıvam alıyor.
Hamurum artık hazır. Şimdi kullanacağım tepsimin her yerini güzel bir şekilde yağlıyorum. Bu arada ben otuz beş santimlik yuvarlak tepsi kullandım. Dilerseniz dikdörtgen borcam da kullanabilirsiniz. Elimi ıslatarak hamurdan parçalar alıyorum. Tepsimin taban kısmına bastırarak yerleştiriyorum. Alt tabanı oluşturana kadar aynı işlemi yapmaya devam edeceğim. En son kesme kartıyla her yerinin eşit olmasını sağlıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kıymalı harcımı tepsiye boşaltarak elimle her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Üst kısma yine aynı şekilde içli köfte hamurumdan elimi ıslatarak parçalar alıp yerleştiriyorum. Bu arada hamurların aynı kalınlıkta olmasına özen gösterelim. Kesme kartıyla yine üzerini düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi içli köftemiz pişmeye hazır durumda. Tek tek uğraşmadan çok pratik bir şekilde hazırladım. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Şimdi üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ederek fırça ile her yerine sürüyorum.
Piştikten sonra kesmesi zor olacağı için havuç dilimi şeklinde içli köftemi kesiyorum. Dilerseniz kare olarak da kesebilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine kalmış. Kesme işlemi de tamamlandığına göre artık içli köftemizi pişirebiliriz. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kırk beş dakika boyunca pişmeye bırakıyorum. Tabii her fırının pişirme süresi farklı olabilir. Bu yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. kırk beş dakikanın sonunda nar gibi kızaran içli köftemi fırından çıkartıyorum. Üzeri için görsellik açısından limon dilimleri yerleştirdim. Yerken mutlaka limon kullanmanızı tavsiye ederim. Servis etmeden önce kestiğim dilimlerin üzerinden tekrar bıçakla kesiyorum. Sıcak sıcak afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyecek olan herkesten olumlu ya da olumsuz yorumlarını bekliyor olacağım. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kıymetli ve değerli yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.